Yüksel yetim.
Ben ihanet etmişim bu Kur'an'a diye kendisine ağlayıp tövbe edeceğine tutup Kuran üzerine Kur'an'a hakaret ifadeleri kullanıyor.
Babası öldü Kur'an'ın.
Babası öldü Kur'an'ın. Allah Allah. Bu ne saçmalık ya. Bu adam mı yani, anlamıyorum. Bu kral. Tabii bu krala elbise yapan bir sürü terziler görüyorsunuz. Bu adamı övüp duruyorlar. Ya Allah aşkına biraz çocuklaşın. Şu ezberlemelerden, şu işte <laughs> takılmalar biraz konuşun. Çocuk kadar bir cesaretiniz olsun ya. Demagog değil, sahtekar, yalan, meczup, uydurup duran bir insan. Bunun peşine takılırsanız felakete gidersiniz güzel kardeşim. Buyur.
İslam cemaati öldü. O benim yiğidimdi. Başı bayıra gömdüler. Kuran yetim.
Kuran Yetim. Tekrarlayıp duruyor, coşturdu milleti. Para gelecek ardından çünkü.
Ve o Nasrettin titreyen aşağıya gitmişti.
Mürit olacaklar bu insanlar hepsi kendisine. Köle olacaklar ona. Transa girmiş bu millet, hipnoz altında hepsi ağlayıp duruyorlar ve robotlaşıyorlar. Bitti. Bunların işi bitti. Bunlar şu anda şeytanın hipnozu altında. Bu cemaat. Çünkü akıllarını köşeye girdiler. Bu adam en saçma şeyleri bile söylese ağlayacaklar. Bu adam ağlasa ağlayacaklar, gülse bunlar gülecekler. Çünkü trans halindeler. Mümin trans haline geçmez. Başkasının telkiniyle başkasına böyle kül kulu olmaz. Mümin özgür insandır. Sadece Rabbine, sadece Rabbine teslim olur. O teslimiyet de Rabbinin verdiği aklı kullanarak, gönlü kalbi kullanarak, birlikte çelişki halinde değil. Şimdi bu adamın bazı şeylerini paylaşayım. Bak mesela 2006 yılında asılmış onun bir sitesine Seyyar Gezginci diye bir kitabı varmış. Orada meleklerden bahsediyor. Bak ne diyor. Allah peygamberlerin cesetlerini toprakta çürütmez. Yalan. <laughs> Yalan, büyük bir yalan. Resul-i Ekrem. Ekrem en büyük demektir. Allah'ın sıfatlarından birisi. El-Ekrem. Bunu peygamber için kullanıyor. Çünkü hepsi kullanınca hani hep sürekli işitince siz doğru zannediyorsunuz. Ya Allah aşkına biraz Kur'an'a biraz saygı gösterin. Biraz saygı gösterin, gidin bakın. Ekrem. Resul-i Ekrem. İki yine bir Allah'ın bir ismini peygambere veriyor. Ekrem en kerim, en cömert demektir. Ve bir de elçiler arasında da ayrım yapıyor. La nuferriku beyne ahadin min rusuli.
Halbuki söz veriyoruz. Kur'an'a göre müminler söz veriyor. Biz elçiler arasında ayrım yapmayız diyor. Ha, Allah ayrım yapabilir. Allah şu son elçidir, bu ilk elçidir, bu efendim bu elçi şu gruba gönderilmiştir. Allah çeşitli şekilde elçiler arasında ayrım. Çünkü Allah onların üzerindedir. Ama bizim gözümüzde Allah diyor ki elçiler hepsi bir ümmettir. Hepsi İslam'ın elçileri. Neyse, Resul-i Ekrem ende altında sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Bak altında bir övgü ifadesi uyduruk, çünkü kelime sallallahu aleyhi ve sellem bir iştir. Yapılması emrin, yoksa bir söz değil. Allah kelimesinin ardından hiçbir şey kullanmıyor. Övgü ifadesi ama putlaştırdığı elçi için onu kullanıyor. Ehl-i keşfin ifadesiyle kabrinde haydır ve şehitlerin hayatını yaşamaktadır. Yalan. Kabrinde hay. Ne demek bu? Halbuki şehitlerle ilgili şehit de diye geçmiyor Kur'an'da, o da ayrı bir olay. Allah yolunda şehit tanık demektir. Yani Allah yolunda ölenler için şehit denmiyor. Daha sonra denmiştir. Bir sorun da yok yani densin. Orada ehyâun inde rabbihim. Onlar Rablerinin yanında, Allah'ın yanında diridirler. Yoksa bizimle irtibatta geçecek bir dirilikte değiller. Bu dünyayla alakaları kesiliyor. Kuran net bir şekilde diyor. Sizin yardım istediğiniz, sizin hitap ettiğiniz onlar kesinlikle işitmezler sizi. İşitseler bile cevap vermezler ve din gününde sizin kendileri onları ilahlaştırmanızı, çünkü bu ilahlaştırmadır onlardan yardım istiyorsanız veyahut da ölülere hitap ediyorsanız, inkar ederler, reddederler ve size karşı tanıklık ederler. İşte bunlar elçilerdir, evliyalardır. O ümmetin pek çok durumunda her zaman haberdardır. Subhanallah, bu nasıl olur ya? Kuran ayeti biraz sonra okuyacağım. Resmen çelişiyor, apaçık. Bu aynen Mekke müşriklerinin ifadeleri, iddiaları. Mekke müşrikleri Allah'ı inkar etmiyorlardı ki, ateist değillerdi ki. Aynı şefaate inanıyorlardı. Aynen geçmiş evliyalarının kendilerini işittiklerine, haberdar olduklarına, şefaatle kendilerini kurtaracaklarına, buna inanıyorlardı. Aynen müşrik. O ümmetin pek çok durumunda her zaman haberdardır. Haşa. Habir olan, her zaman haberdar olan Allah'tır. Hatta din gününde elçiler biz bilmiyorduk diyeceğiz. Diyecekler. Yani şeyleri hakkında. Bizim haberimiz yoktu diyecekler yani bu ilahlaştırmalardan falan. O ayetleri biraz sizinle paylaşacağım. Hatta bu YouTube'un kenarına koyacağım inşallah. Veyahut da bilgiler bölümüne bakınız. Oraya mümkün mertebe asmaya çalışacağım. Aynı zamanda 19.org sitesine ulaşmaya çalışınız. Gerçi sansürlendi. 6-7 senedir Türkiye'de maalesef 19.org'a girilmiyor. Ama oraya gizlen neydi? Proxygizlen.com veya başka siteler yoluyla rahatlıkla girebilirsiniz.
İnşallah açmaya çalışıyoruz. 3-5 avukat tuttuk. Hala açılamadı ama son avukat belki açabilir. Diyor ki binlerce yerden kendisine giden salat ve selamı duyar ve bizzat mukabelede bulunur. Resmen şirk. Öyleyse sen de es-salatu ve selamu aleyke ya Resulullah derken bunu dizlerini ve Sultan-ı Zişan'ın dizlerine vermiş doğrudan doğruya huzurunda onu tebcil ve tazim ediyor gibi söyle. Subhanallah. Halbuki Kuran Allah her yerde hazır nazırdır. Biz Allah'ı tebcil etmek, onu tazim etmek durumundayız. Bu adam Muhammed Peygamber. Aynı Hristiyanların İsa için söylediklerini bu Muhammed için söylüyor. Biraz daha kendinden geçersen dizlerin dizlerine değdiğini bile hissedebilirsin. Tabii hissedebilirsin. Bir sürü şizofrenik şey oluyor. Bir sürü Hristiyan neler hissediyor ya. Bir izleyin Hristiyanların şeylerini. Adam böyle böyle sallanıyor, böyle acayip diller konuşuyor, yere atıyor kendisini falan. Bütün bu şeylerde hipnoz oluyor. Otohipnoz oluyor bu insanlar. Sen insanları bütün yaptığın hipnoz etmek. Hikayelerle, hurafelerle hipnoz. Çünkü bu insanlar kabul ediyor. Hipnoz olmayı kabul edersen hipnozlanırsın. Gayet tabii. Git herhangi bir hipnoz seansına, adamın şeylerini, komutlarını, <clears throat> nedir? Sözlerini ilk başta kabul et. Hipnozlanmak ise olursun. Bitti. Neyse, unutma, böyle canı gönülden kurbiyet temin ettiği zaman onun mübarek ruhunun hemen orada temizliğine şahit olabilirsin. Hayalinde bütün bu hayallerle Hristiyanlar, Budistler, Mudistler hepsi bu tür hayaller görüyor. Aynen bu tür yalanlarla, palavralarla istediğin yalanı, istediğin dini, istediğin tarikatı, istediğin saçmalığı insanlara satabilirsin. Hepsi hayaller görmeye başlar. Çünkü akıl devreden çıkmıştır. Hipnoza tümüyle trans olmuştur. Şimdi <laughs> çok ilginç bir şey, bunu da paylaşayım. Diyor ki, ben bunun bir devamını yapacağım çünkü asıl konulara giremedim maalesef. Burada bir kitabı var. Bu kitabından korkunç şeyler şey diyor. Meryem suresinin 19-17 ayeti üzerinde bak neler, <laughs> ne hikmetler şey diyor bu sahtekar. Ayet şöyle: Meryem onlarla kendi arasına bir perde çekmişti derken biz onu ruhumuzu gönderdik de o kendisine tas tamam bir insan şeklinde göründü. Şimdi diyor acaba neydi bu ruh? Ruh Kur'an'a göre Allah'ın komutudur. Allah'ın sözleri yaratır. Allah'ın komutu, bizzat komutu yaratır, şekil değiştirir, iş yapar. Yani bizim mesela bilgisayara verdiğimiz komutlar nasıl bazı işleri yapıyorsa Allah'ın komutu, iradesi kendi başına iş yapar. Ama tabii ki ruh Türkiye'de farklı bir anlama Türkçe'de şey edilmiş. Yunan eski felsefesinin etkisiyle, Hristiyanlığın etkisiyle ayrı bir şey. O da ayrı bir konu.
Yani diyorum ya, yani dal budaklanıyor. O kadar kavramların anlamını çarpıtmışlar ki bu sahtekar din adamları. Bazen konuşurken istersen kelime kelime insanların kafasından yanlış anlaşılıyor. O zaman yavaşlıyor. Hemen büyük çoğunluğu itibariyle bütün tefsirler ayet-i kerimedeki ruhumuzu gönderdik diye belirtilen ruhun Cebrail olduğunu ifade etmektedirler. Ne var ki burada Kuran ruh tabiri kullanıyor. Ruhun tayininde ise ihtilaf vardır. İhtilaf varmış. İhtimalin sınırları ise ihtilafın çerçevesini aşkındır. Çok hoş bir şey ifade. Bak hemen etkiliyor edebiyatla. İhtimalin sınırları ise ihtilafın çerçevesini aşkındır. Hatta Efendimizin, Efendimiz diyor. Allah için kullanmıyor. Rabbimiz ifadesini peygamber için kullanıyor. Ruhunu içine alacak kadar da geniştir. Ah! Kuran yetim diyor, babası öldü diyor. <laughs> Bu sahtekar şimdi burada <laughs> bak ne yapıyor? <laughs> Bir yerden bir kitap buluyor. Taberani adında bir, yani rüyasında gördüğünü yazan bir sahtekar, uydurukçu. Bunlar hep uydurukçu yani, din uydurmuşlar. Ondan bir <laughs> saçma sapan bir şey buluyor. Bak bunu satacak bize. Tabii bir ihtimal olarak, ihtilaf. Evet, bu muhtemeldir. Zira Hazreti Meryem çok afife ve nezihe bir kadındı. Bu itibarla da gözlerinin içine başka hayal girmemişti ve girmemeliydi diye de. Başka hayal. Kimin hayali girmeliydi? Bak. Onu sadece kendisine helal olan biri bakmalıydı. Ne? Kimmiş bu helal olan? O da olsa olsa Efendimiz olabilirdi. <laughs> Peygamber Muhammed demek ki o zaman yaşamış. Demek ki Mekke'de 570 yılında doğan Muhammed reenkarnasyon. İkinci Muhammed. Veyahut da sürekli haşa Allah gibi az önce dediği gibi bir ilah, yani İsa gibi sürekli var olan bir şey. O zira münasebetle Hazreti Meryem'in kendisiyle nikahlandığına işaret buyurdu. Ah! Demek ki Muhammed İsa'nın babasıymış. Aynen öyle diyor. Bu açıdan da ruhun Efendimizin ruhu olabileceği de ihtimal dahilindedir. Ancak kat'i değildir. Sadece bir ihtimaldir. İhtimaller ise takviyelerle delildiklerine kadar kat'iyeti ifade etmezler. Ama bu saçmalığı, bu palavrayı işte bir paragrafla vakit harcıyor saçmalığı. Ulan sen millete saçmalıkları rivayet etmek durumunda mısın? Bir ihtimal diye. Bak şu ayetlerle bitireyim. 33-66 Yüzleri ateşe çevrildiği gün keşke Allah'a itaat etseydik, keşke elçisine itaat etseydik derler. Ha, elçi Buhari, Müslim, Tirmizi, Taberani bu palavracılar değil. Elçi Kur'an ile, elçinin bütün görevi Kur'an'ı tebliğ etmekti. Kur'an'daki elçinin tanımına bakınız lütfen. 33-67 derler ki Rabbimiz saadatlarımıza, şeyhlerimize ve büyüklerimize uyduk. Onlar da bizi yoldan saptırdılar. Siz Eğer bu adamı izliyorsanız aynen din gününde bunu söyleyeceksiniz. 33-68. Rabbimiz onlara iki kat ceza ver. Onları büyük bir lanetle lanetle. Ama siz de onlarla beraber aynı yere gideceksiniz. 3.80 ayeti. Ve size melekleri ve peygamberleri Rabler, yani efendiler edinmenizi de emretmez Allah. Siz Müslüman olduktan sonra size hiç inkarı emreder mi? Tekrar edeyim ayeti. Ve size melekleri ve peygamberleri efendiler edinmenizi de emretmez. Siz Müslüman olduktan sonra size hiç inkarı emreder mi? Onunla ilgili dipnotta bazı konulara değiniyorum ve referans veriyorum. Muhammed Peygamber'e Allah'ın oğlu diyemeyenler yakıştırdıkları sıfatlarla onu putlaştırıp müşrik oldular. Örneğin kelime-i şehadete, yani tanıklık söylemine, teklik tanımına Allah'ın isminin yanına onun ismini koydular. Namazda onun ismini zikrettiler. Ezana onun ismini eklediler. Peygamberlerin en üstünü olarak nitelediler. Şefaat hikayeleriyle ahirete kendilerini Allah'tan kurtaracak biri olarak kabul ettiler. Doğumundan ölümüne kadar hiçbir günah işlemediğini ileri sürdüler. Ona yakıştırılan yalanları dinlerinin ikinci kaynağı olarak izlediler. Kainatın onun için yaratıldığını iddia ettiler. Allah'ın birçok ismini ona da verdiler. Kur'an'a göre şirkin ta kendisi olan bu inanç ve davranışı sergileyenler müşrik olduklarını kabul etmeyeceklerdir, etmezler. Mesela 6. surenin 23. ayetine bakınız. Geçmiş müşrikler de kendilerini muvahhid zannettiler. Ama aynen bunları yaptılar. Siz de aynısını yapıyorsanız siz müşriğin ta kendisisiniz. Ve din gününde sizi bu şirke götüren bu hoca efendi diye saygı gördüğünüz adamları iki kat cezalandırmasını Allah'tan isteyeceksiniz. Ama siz sorumluluktan kurtulmayacaksınız. Çünkü Allah size akıl verdi. O akla ihanet ettiniz. 416. Allah kendisine ortak koşulmasını affetmez. Bunun aşağısındaki günahları ise dilediği kişiyi affeder. Kim Allah'a ortak koşarsa tamamen sapıtmış olur. En önemli konu, ama bu en önemli konuda tam tersi bir mesaj veriliyor. Şirk. Şirkin en basit tanımı, buna düştüğüm bir not, Allah'tan başkasının da sana yardım edebileceğine inanmaktır. Allah'a ortak koşanlar kendilerinin Allah'a ortak koşmadığını zannederler. 5.90. Gerçeği onaylayanlar sarhoş edici maddeler, kumar, putlaştırılmış taş ve türbeler, şans oyunları, sapkın işi birer pisliktir. Bunlardan sakınınız ki kurtulasınız. Ensap kelimesi putlaştırılan taşları, türbeleri kapsar. Kabe etrafındaki dönüş sayısını belirlemek için bulunan Hacerül Esved şu anda en büyük putlardan birisidir. Hatta Kabe'nin bizzat kendisi de böyle kara bir bezle kaplanarak bir çeşit putlaştırılmış durumda. Hatta Kur'an'ın mushafı da putlaştırılmış durumda. Adam alıp öpüyor, möpüyor falan filan, böyle karşısında ayakta duruyor. Halbuki mesajını alıp Okuması, anlaması ve uygulaması gerekirken kağıda ve mürekkebe tapıyor. Bir çeşit tabu oluşturmuş. Tam tabu. Alakası yok. Yani Kur'an'a olan saygı kağıt mürekkebe saygı değil. Ya falanca işte Osmanlı padişahları sabaha kadar Kur'an'ın karşısında ayakta durmuşlar. Keşke uyusalardı. O Kur'an'ı sabahtan akşama da ayağın karşısında ayakta durmak yerine o kitabı açıp okusan, uygulasan padişahlıktan vazgeçerdin. Çünkü o kitap diyor ki onların işleri aralarında şura iledir. Sen seçilerek başa gelmedin ki, sen benim babam falanca yüce insandır, asil kanlıdır diye kendini insanlara zorla empoze ettin. O Kur'an'a uysaydın beşikteki kardeşini öldürtmezdin. Bu Suud yoluyla fetva aldırtmaz. Yani bir de şeyinde sana hizmet eden şarlatan nedir yardakçı din adamları da var. Şeyhül şeytanlar. Onlardan fetva da alıyorsun. Ha, Allah adına mübah yapıyorsun beşikteki kardeşini öldürmek. Ve de bakıyorum adam profesör olmuş. Bardakçı mardakçı, onun bir şey vardı. O bir program vardı. Kimdi orada konuşan hatırlamıyorum. Bu adam diyor yahu gayet tabii kardeş katili kötü bir şey ama bunlar kardeşler arasındaki, şehzadeler arasındaki kavgalarda, savaşlarda binlerce, on binlerce kişi ölüyordu. O halde bir kişinin ölmesi, 10.000 kişinin ölmesi ne tercih edilir diye bu kardeş katlini onaylıyor. Ne inanılmaz bir kafasızlık. Niye şeyi eleştirmiyorsun? Ha bu insanlar, kardeşler niye birbirlerini öldürüyorlar? Dava nedir? Bu bizzat yani rezaleti kötüleyeceğin, işte bunun temelinde saltanat şeyi var. Bu insanlar saltanat yani seçilme olayı var. Peygamberden sonra dört halifeden seçilme. Seçilme olması lazım gereken saltanata dönüştürdüler. Problem demek ki şeytanlık saltanatta, diktatörlükte. Sen bunu eleştirmiyorsun. Bu sanki makul, normal bir şeymiş gibi. İşte böyle bunu böyle yapıyor. Bunu engellemek için işte Beşik'teki kardeşler öldürülmesi normaldir. İnanılmaz bir şey ya. Neyse birkaç ayet daha okuyayım, keseceğim. Gerçeği onaylayanlar ve onaylayanların bir zulümle ve onaylamalarını bir zulümle bulaştırmayanlar güvenliği hak etmişlerdir ve onlar doğruyu bulmuşlardır. Gerçeği onaylayanlar bu onayı, bu gerçeği tasdik etmeyi şirk zulmüyle bulaştırmazlar. Evet. 6, 118, 119 ayetlerine gerçeği onaylıyorsanız, ayetlerine inanıyorsanız üzerinde Allah'ın ismi anılanlardan yiyin. Size ne oluyor ki üzerinde Allah'ın ismi anılanlardan yemiyorsunuz? Halbuki zorunlu haller haricinde size yasaklananlar detayıyla size açıklanmış bulunuyor. Birçokları bilgiye dayanmayan kişisel görüşleriyle halkı saptırıyor. Rabbin sınırı aşanları en iyi bilendir. Biraz alakası görmeyebilirsiniz. Ben nedense bunu almışım.
9.31 ayeti. Din bilginlerini, din adamlarını ve Meryem oğlu Mesih'i Allah'ın dışında Rabler edindiler. Oysa yalnız tek Tanrı'ya hizmet etmekle emredilmişlerdi. Ondan başka Tanrı yoktur. O eş koştukları kimselerden de çok yücedir. Maşallah. 18. Surenin 32. ayetini. Onlara iki adamın örneğini ver. Birisine etrafını hurma ağaçlarıyla çevirip aralarına başka ekinler bitirdiğimiz iki üzüm bahçesi vermiştik. Devam ediyor. Bu biraz uzun. 18, 33, 42'ye kadar lütfen okuyunuz.